Sulu çözeltilerde denge bölümünün son kısmına geldik. Tampon çözeltiler. Burada yine bir önceki konumuzda olduğu gibi hesaplama kısımları karşına çıkmayacak. Sadece yorumlama kısımları çıkacak. Tabi burayı anlayabilmen için asidik ve bazik tuzları iyi anlamış olman lazım. Burada da yine kuvvetli asit ve kuvvetli bazların neler olduğunu bilmeni isteyeceğim. Çünkü bunları bilirsen burada çok rahat bir şekilde hangi maddeler karıştırılırsa tampon çözelti elde edilebilir gibi sorulara cevap veriyor olacağız. Öncelikle tampon çözelti ne demek? Dilersen buna bir bakalım. Tampon bildiğin gibi aslında gündelik hayatta darbeyi sönümleyen anlamına geliyor. Burada da aslında darbeden kastımız çözelti içerisinde bir az miktarda asit ya da baz eklendiği zaman pH değişimine karşı dirençli çözeltiye biz tampon çözelti ismini vereceğiz. Şimdi burada şöyle bir örnek durum verilmiş. Mesela 100 ml saf suya pH 7 iken bir damla 2 molarlık hidroklorik asitten damlatırsak ne olur gibi bir soru sorulduğunda gerekli hesaplamaları yaptığımızda çözeltinin pH değerinin 3'e kadar indiğini görüyoruz. Yani 7'den 3'e kadar pH değeri iniyor. Saf suya bir damla asit eklersek, kuvvetli asit eklersek. Peki tampon burada ne işimize yarıyor? Tampon çözelti işte biliyorsun damarlarımızdaki kanlar 7.2 ile 7.4 arasında tamponlanmıştır. Biyolojik sistemler sırasında vücudumuzda oluşacak olan zayıf asitler ve zayıf bazlar vücudumuzda kana karışıyor. Bu değerler soğurulabilir değerler olması lazım. Tabi tampon etkisi nedeniyle de pH değerinde çok az bir değişim görüyoruz. Bu da bizim için hayati bir önem taşıyor. Dolayısıyla işte tampon çözelti şu işe yarıyor. Az miktarda kuvvetli bir asit ya da kuvvetli bir baz eklendi, pH değeri önemli ölçüde değişmeyen çözeltileri biz tampon çözeltiler diyoruz. Tabii ki değişiyor değeri ama çok az miktarda değişiyor ve bunu biyolojik sistemler tolere edebilir seviyede oluyor. Peki tampon çözeltiler pH değişimine karşı dirençliyse biz bu tampon çözeltileri nasıl hazırlayabiliriz ya da nedir bu tampon çözeltiler dersek, karşımıza iki tane tampon çözelti çıkacak. Asidik tampon, bazik tampon. Ne olduğunun bir önemi yok. Aslında asidik de olsa bazik de olsa tampon çözeltilerin işlevleri aynıdır. Dolayısıyla pH değişimine karşı direnç gösterecek. Eğer biz zayıf bir asit ve onun eşlenik bazını içeren bir çözelti kullanıyorsak, mesela hidrojen florürle florür anyonu gibi, yani mesela hidrojen florürün karşısına sodyum florür tuzunu koyarsak, ikisini karıştırırsak asidik tampon elde ederiz. Eğer zayıf bir bazla onun tuzunu içeren, yani eşlenik asidini bulunduran bir tuz koyarsak, mesela amonyak bazıyla Amonyum klorür tuzunu koyarsak, yani zayıf baz ve onun tuzu, zayıf asit ve onun tuzunu eklersek tampon çözelti elde ederiz. Baz kullanarak yaptıysak bazik tampon, asit kullanarak yaptıysak asidik tampon elde etmiş oluruz. Asidik bir tampon çözeltisine kuvvetli bir asit eklendiğinde artan hidrojen artı iyonları tampon çözeltideki A anyonu, yani o zayıf bazdan gelen anyon tarafından tüketilerek HA asidine dönüştürülür. Yani biz asidik bir tampon ekliyorsak ortama hidrojen geldiğinde A eksi iyonu tepkimeye girip HA'yı oluşturur. Veya baz eklersek OH gelecek. OH'a da HA cevap verecek. Çünkü bu asit özellik gösteriyor ve burada A iyonu oluşturup suya dönüşecek. Dolayısıyla buradaki eklenen H artı ile OH'ın hangisi eklenirse eklensin her ikisine de cevap verecek nitelikte bir sistemimiz var demektir. Bazik bir tampon çözeltisine kuvvetli bir asit eklersek de artan H artı iyonları zayıf baz olan B tarafından nötrleştirilir. Kuvvetli bir baz eklersek de OH iyonları artacağı için tampon çözeltide bulunan BH artı iyonları, katyonları, bunlar asidik şeyler olduğu için, özellikle olduğu için bunlar tarafından tüketilerek zayıf baza dönüştürülür. Dolayısıyla asit de eklesek, baz da eklesek işte sistem buna bir cevabı olduğu için tamponlanma kapasitesi göstermiş oluyor. Şurası önemli bir nottur. Tampon çözeltilerde pH değişimine karşı yüksek tampon etkisi göstermesi isteniyorsa burada zayıf asit ve onun tuzu ya da zayıf baz ve onun tuzunun derişimlerinin fazla olması ve asidik ya da bazik tampon fark etmiyor. Asidik tampon için asit bölü tuz oranı, bazik tamponlar için ise baz bölü tuz oranının 1'e yakın olması gerekir. Yani neredeyse molaritelerin birbirine eşit olması istenir. Bu özellikler bunlar karşılanırsa tamponlama kapasitemiz yüksek olacaktır diyoruz. Tabii ki sonsuza kadar bir tamponlama olmaz. Yani İlla ki kanımızda tamponlama sistemi vardı, yani 7.2 ile 7.4 arasında tamponlandı diye o aşırı bir şekilde asit eklenirse tabii ki tampon kapasitesi aşar ve mutlaka orada pH inanılmaz bir şekilde düşer. Bu şeye benzer, yani araçlardaki tamponlar belli bir darbeye kadar o darbeyi sönümleyebiliyor. Yani çarpma testleri ne oluyor mesela? 60 km hızla yapılıyor. Ona göre o darbeyi sönümlüyor ve içeriye az zarar vermesi sağlıyor. Ama siz bunu arabayı 60'ta değil de 320 ile duvara çarparsanız orada zaten ne hava yastığı seni kurtarır ne bir şey. Burada da tamponlama kapasitesini çok çok üzerine çıkarsak tampon çözelti etkisini göstermeyecektir. Ama az miktarda eklenen asit ya da baza karşılık bir kapasite sınırlarını aşmadığı süre boyunca burada pH değişimine karşı direnç gösterecektir. Ha, minimal düzeylerde değişecektir mutlaka pH ama bu o biyolojik sistemleri çok fazla etkilemeyecektir. O yüzden de tampon çözeltiler hayati bir öneme sahiptir. Az önce bahsetmeye çalıştığım şey bu işte. Hayati önemler, enzimlerin çalışma sistemleri ortam pH'ine oldukça bağlıdır. Dolayısıyla bunlar canlı sistemler için önemli. Bunun yanı sıra asit yağmurunun etkisinin en aza indirilebilmesi için deniz ve göllerde de tampon sistemler kurulmuştur ve bu sistemler oldukça önem taşır. Tampon çözeltiler nasıl hazırlanır? İki yöntemle hazırlarız ama özetini vereceğim ben sana. Yani kuvvetli bir asidin üzerine zayıf bazı koyacağız ama zayıf bazı fazla koyacağız. Molce fazla koyarsak burada bir tampon elde edebiliyoruz. Mesela işte 50 ml 0,1 molar hidroklorik asitle 100 ml 0,1 molar amonyak eklersek tampon çözelti hazırlarız. Peki bu nasıl bir tampon olur? Şöyle söyleyeyim. Bazı fazla ekledik değil mi? Şuradaki 50 ml ile şuradaki 50 ml sadeleşir gibi düşün. Yani asidi tamamen bitirdik. Ortamda ne kalıyor? Amonyak kalıyor. Ne kadar kaldı işte? 50 ml 0,1 molar kadar amonyak kaldı. Peki amonyakla hidrojen klorürdeki klor tepkimeye girip amonyum klorür tuzunu oluşturmadı mı? Oluşturdu. Bak o da buradaki nötralleşmeden dolayı oluşacağı için bu da var ortamda. Amonyak da fazla var. O halde bu ikisi ne oluyor? Bazik bir tampon oluşturuyor bizim için. İkinci olaraksa zayıf bir asitle kuvvetli bir bazı karıştırdık. Ama zayıf asit molce fazla olacak. Yani kim zayıfsa onu fazla alıyorum. Bunları karıştırdığımızda da asidik tampon elde etmiş oluruz. İşte asetik asitle sodyum hidroksidi karıştırırsak asit fazla olursa asit elimizde artacak. Asetik asit olacak. Bir de ne olacak? Şuradaki sodyumla asetik asitteki asetat birleşip sodyum asetat tuzunu oluşturacak. Dolayısıyla burada da bir asidik tampon elde edeceğiz. Yani özeti şurada işte. Zayıf bir aside eşdeğer miktarından daha az kuvvetli bir baz, zayıf bir baza eşdeğer miktarından daha az kuvvetli bir asit ekleyerek tampon çözelti hazırlayabiliriz. Burada şunu unutmuyorsun. Kuvvetli aside kuvvetli bazı karıştırırsak hiçbir şekilde tampon çözelti elde edemeyiz. Mutlaka bir tanesi zayıf olacak. Konu kavrama sorularına bakacak olursak birinci soruda hangileriyle asidik tampon çözeltisi hazırlamada kullanılabilir denilmiş. Asidik bir tampon hazırlamak istiyorsak mutlaka zayıf bir asit kullanmamız lazım. Şimdi bakalım, birincisi benzoik asit zayıf bir asittir. Neden? Nereden biliyorum? Hidroklorik asit, hidrobromik asit, hidroiyodik asit, nitrik asit, perklorik asit ve sülfürik asit. Bunlar benim kuvvetli asitlerimde. Kuvvetli asitler dışındakileri kullanabilirim. Karbonik asit zayıf bir asit. Perklorik asit kuvvetli bir asit. Hipokloröz asit zayıf bir asit. Sülfürik asit ise kuvvetli bir asit. Dolayısıyla 1, 2 ve 4 nolu asitleri asidik tampon hazırlamak için kullanabilirim. 2'ye bakalım, aşağıdaki tuzlardan hangileri tampon çözelti hazırlamasında kullanılabilir? Burada kullanacağımız tuz asidik tuz ya da bazik tuz olmalı. Nötr tuzları kullanamam, dikkat et. Sodyum klorür, sodyum hidroksit ile hidroklorik asitten oluşur. Kuvvetli baz ve kuvvetli asit olduğu için nötr özelliktedir. O yüzden bunu kullanamam. Sodyum siyanüre bakalım. Sodyum kuvvetli bazdan, siyanür hidrojen siyanürden gelir. Zayıf asitten geldiği için bunu kullanabilirim. Bu bazik bir tuzdur. Bazik tampon yapmada kullanabilirim. Potasyum hidroksitten gelir, kuvvetli baz. Nitrik asitten gelir, kuvvetli asit. Her ikisi de kuvvetli olduğu için nötr özellikle bir tuzdur. Bunu da kullanamıyorum.
Amonyum amonyaktan gelecek, yani zayıf bazdan geliyor. Brom kuvvetli asitten gelir. Asidik bir tuz olduğu için bunu asidik tampon yapmada kullanabilirim. Buraya baktığımızda ise C5H5NH, Cl gibi bir şey. Dolayısıyla şurası zayıf bir bazdan geliyor. Onu söylemek mümkün. Klorsa kuvvetli bir asit olan hidroklorik asitten gelir. Bu da zayıf bazdan geldiği için asidik bir tampon çözelti hazırlamada kullanabilirim. Asidik bir tuz olduğu için. Dolayısıyla 2'yi, 4'ü ve 5'i burada kullanabiliyorum. 3'e bakacak olursak aşağıdaki anyonlardan hangileri bazik tampon çözelti hazırlanmasında kullanılabilir? Bazik tampon hazırlayacaksak burada yanına hidrojen yazdığımızda kuvvetli bir asit oluşturmaması gerekiyor. Dikkat et, ben buna bir hidrojen yazarsam HClO olur. Zayıf bir asit olduğu için bunu kullanabilirim. Buna hidrojen yazarsak formik asit oluşur. Formik asit zayıf bir asit olduğu için kullanabiliyorum. Çünkü zayıf asitten gelen bir şey aslında anyon. Dolayısıyla bu bazik tampon kullanabiliyorum bazik tampon yapmada. Buraya hidrojen eklersek nitroz asit olur. Nitroz asit de zayıf bir asittir. Kullanabilirim. Hidrojen eklersek asetik asit olur. Bu da zayıf bir asittir. Kullanabilirim. Hidrojen eklersem hidrobromik asit olur. Kuvvetli bir asit olduğu için bunu kullanamam bazik tampon hazırlamada. 4'e bakacak olursak aşağıdaki katyonlardan hangileri asidik tampon çözelti hazırlamada kullanılabilir? Katyon burada ne olmalı? Aslında zayıf bir bazdan gelmesi lazım değil mi? Yani OH koyduğumda zayıf bir baz olması lazım. Bu zayıf bir baz. Buraya bakıyorum, potasyum hidroksit kuvvetli bir baz. Şuraya baktığımda bu da zayıf bir baz oluşturuyor. Yani bildiğim kuvvetli bazlardan bir tanesi, bunu da kullanabiliyorum. Bu da öyle. Aminli bir bileşik zayıf bazdır ama kalsiyum kuvvetli bir baz oluşturur. Dolayısıyla bunu da kullanamam. Zayıf baz oluşturan şu katyonlar asidik tampon çözelti hazırlamada kullanılabilirler. Beşinci soruya bakacak olursak asetik asitle sodyum asetat içeren tampon çözelti az miktarda kuvvetli bir asit ya da kuvvetli bir baz eklendiğinde oluşacak tepkimeleri yazınız. Şimdi kuvvetli bir asit ekliyorsam ortama hidrojen artı iyonu gelecek değil mi? O zaman buna kim karşılık verecek? Bazik özellikteki anyonum hangisi o? Asetat anyonu. Asetat anyonu buna karşılık verecek ve şöyle zayıf bir denge ile asetik asiti oluşturacak. İşte kuvvetli aside cevabım bu. Peki kuvvetli bir baz gelir, oradan da OH iyonu gelir. Ona da asetik asit cevap verir. Şu şekilde. Dolayısıyla bu da tepkimeye girip asetik asitten bir tane hidrojen alıp asetat anyonuyla suyu oluşturur. Dolayısıyla yine buna da cevabımız olur. Tepkimelerimiz bu şekilde yazılabilir. Altıncı soruya bakalım. Aşağıdaki asitlerden hangileri bazik tampon çözelti hazırlamada kullanılabilir? Bazik tampon hazırlayacaksak Baz ve onun tuzu olacak değil mi? Dolayısıyla burada zayıf bir asit kullanmam lazım bazik tamponda. Bakıyorum nitrik asit kuvvetli bir asit, hidroiyodik asit kuvvetli bir asit, hidrojen siyanür zayıf asit, formik asit zayıf asit, asetik asit de zayıf bir asittir. Kuvvetli asitleri az önce sıralamıştım. Buna göre 2, 3 ve 5 kullanılabilir. 7. soruya bakarsak aşağıdaki tuzlardan hangileri tampon bazik çözelti hazırlamasında kullanılabilir? Şimdi sodyum klorite bakacak olursak sodyum kuvvetli bazdan gelen bir katyon. Burası ise zayıf asitten geldiği için bazik bir tuzdur. Dolayısıyla nötr özellikte olmadığı için bunu kullanabiliyorum. Potasyum, potasyum hidroksitten geliyor. Kuvvetli baz. Perklorat ise kuvvetli asitten, perklorik asitten geldiği için nötr özellikle bir tuzdur. Bunu kullanamıyorum. Kalsiyum kuvvetli bazdan geliyor. Kalsiyum hidroksit. Klorsa kuvvetli bir asit olan hidroklorik asitten geliyor. Her ikisi de kuvvetli olduğu için nötr özellikle bir tuz olduğu için bunu da kullanamıyorum. Potasyum benzer şekilde kuvvetli baz. Bromsa kuvvetli asitten geldiği için bu da nötrdür. Bunu da kullanamıyorum. Amonyum zayıf bazdan gelir. İyotsa hidroiyodik asitten gelir. Kuvvetli asit asidik bir tuz olduğu için bu da sonuçta hidrolize uğrayacak bir yapıdadır. Yani tampon çözelti hazırlamada kullanılabilir. Doğru cevabımız 1 ve 5 olur. 8'e bakalım. Aşağıdaki anyonlardan hangileri bazik tampon çözelti hazırlamada kullanılabilir denilmiş. Şimdi bunun yanına biz hidrojen yazdığımızda kuvvetli bir asit oluşmaması lazım. Bakıyorum hidroflorik asit oluşturduğu için bu zayıf bir asit oluşturduğu için bunu kullanabilirim. Hidroklorik asit kuvvetli bir asit olduğu için kullanamam. Şuna baktığımda bu da nitrik asit oluşturduğu için bunu da kullanamıyorum. Şuraya hidrojen yazarsam hidrosiyanik asit zayıf bir asit olduğu için kullanabilirim. Buna yazdığımda ise benzoik asit oluşur. Benzoik asit de zayıf bir asittir. Bunu da kullanabiliyorum. Doğru cevabımız 1, 4 ve 5 olacaktır. Tampon çözeltilerle birlikte konumuzun sonuna gelmiş oluyoruz. Yani bölümümüz bitti. Sulu çözeltiler denge bu şekildeydi. Bundan sonra bir konu pekiştirme testimiz var. Tampon çözeltileri de orada kavradıktan sonra hem konumuzun özeti var tam turda, hem ondan sonra da işte çeşitli zorluklarda acemiden profesyonele kadar sorularımız var. ÖSYM tarzı soruları önemsiyoruz. O basamaklarda sorular karşımıza çıkmaya devam ediyor. Orada da göreceğiniz üzere daha çok nötralleşme ve titrasyon eğrileri üzerine sorular biraz yığılıyor. Buraları umarım iyi anlamışsındır. Tabii yazılılar için de bu tamponlar, hidroliz tepkimeleri oldukça önemli oluyor. Yani her parçamız önemli. Dolayısıyla her parçayı bilmemiz gerekiyor. Umarım iyi bir konu anlatımı, iyi bir özet olmuştur senin adına, anlaşılmıştır diye düşünüyorum. Bundan sonra 3. bölümümüz var. 6. fasikülde 3. bölümümüz çözünürlük çarpım olayı, yani az çözünen tuzlarda denge olayını görüyor olacağız. O kısımda tabii 1. ve 2. bölüm kadar uzun olmasa da orası da oldukça önemli. Her sene soru getiren bölümlerden bir tanesi. 3. bölümde tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kal.